Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11 işletim sistemlerinde internet bağlantı sorunlarınız varsa komutlarla otomatik olarak Wi-Fi kartımız veya Ethernet kartımızı sıfırlayarak sorunları nasıl çözebiliriz bunu göstereceğim. Bu eğitim videomuzda sadece komutlar göstereceğim. Eğer bu komutlara rağmen internet bağlantı sorunlarınız devam ederse bu vereceğim komutlar haricinde daha önce hazırladığım onlarca çözüm önerisi yer alan videoyu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bat dosyası oluşturup yazacağımız komutları tek tek CMD'ye elle de yazabilirsiniz ama bir daha lazım olduğu zaman zaman kaybı olur. Bunun için bat dosyası oluşturup dilediğimiz zaman kullanabiliriz. Bir tane masa üstünde not defteri oluşturalım. Not defteri açalım. Not defteri yoksa mağazadan indirme işlemini yapabilirsiniz. Öncelikli olarak komutlar yazacağım. Daha sonra komutlar ne anlama geliyor açıklayacağım. Önemli uyarı. Yazacağımız komutları mutlaka not defterine yazın. Word dosyasına yazarsanız komutlar hata verecektir. Word dosyasından alıp buraya yapıştırırsanız komutlarda küçük büyük harf veya tırnak işareti bu not defteri desteklemediği için hata verir. Bu yüzden yazacağımız komutları not defterinde yazmamız gerekir. Yazdığımız komutları bu kısma kadar açıklayalım. At echo boşluk off timeout boşluk slash t boşluk 5 color A0 CLS. Bunun anlamı nedir? 5 saniye sonra CMD ekranının arkasını değiştir anlamına geliyor. Bu kısımda nets boşluk interface boşluk set boşluk interface boşluk name Ethernet, Wi-Fi kullanıyorsanız ve Ethernet kullanıyorsanız bunu yazmanız gerekir. Bunu nasıl öğrenebiliriz? Hemen göstereceğim. Boşluk admin eşittir disabled echo. Burada choice m choice boşluk slash m, Wi-Fi kartınızı veya Ethernet kartınızı devre dışı bırakmak ister misiniz? Yani bağlantı sorunlarınız varsa bağlantıyı kesmek ister misiniz? Daha sonra tekrar bağlanacağız. If boşluk yüzdeler içerisinde error level eşittir eşitse 2'ye boşluk go to boşluk end, bu komutu yazmanız gerekmez. Bunu belirteyim, ben yazdım. Bu Ethernet mi Wi-Fi mi, bunu nasıl öğrenebiliriz? CMD yönetici olarak açalım. Şu komutu yazalım.
Gelen seçeneklerden Interface Name kısmında ne yazıyorsa aynısını yazmanız gerekir bu kısma. Eğer hatalı yazarsanız komutlarımız hata verecektir, bunu belirteyim. Ben de Ethernet yazdığı için bu kısma name kısmına name eşittir tırnaklar içerisinde Ethernet yazıyorum. Bunu bu şekilde öğrenebilirsiniz. Komutlarımızın hızlı yazımı için bunları kopyalayalım. Dikkat edin, sadece ufak tefek yerlerde değişiklik yapacağım. Wi-Fi kartınızı veya Ethernet kartınızı etkinleştirmek ister misiniz yazacağım bu kısma. Bu komutu yazmam gerekmez. Şu kısma kadar aynı, admin kısmında sadece enabled yazacağım. Bu kadar. Diğer komutlarımızı yazalım.
Yazım işlemlerini tamamladık. Hemen kısaca açıklayayım. Ipconfig boşluk slash flush DNS, DNS önbelleğini sıfırlamak için kullanılır. DNS önbelleğini tekrar kaydetmek istiyorsak ipconfig boşluk slash register DNS yazmamız gerekir. Burada choose M'i her defasında tekrar etmeme gerek yok. Bunu biliyorsunuz. Daha sonra ipconfig boşluk slash release IPv4 adresini serbest bırakmak için kullanılan bir komuttur. Bu IP4 adresini yeniden yenilemek istiyorsanız ipconfig boşluk slash renew komutunu uygulamamız gerekir. Güvenlik duvarını sıfırlamak istiyorsak nets boşluk adv firewall boşluk reset komutunu yazmamız gerekir. Sorun devam ederse IP yapılandırılmasını sıfırlamak istiyorsak nets boşluk int boşluk IP boşluk reset komutunu yazmamız gerekiyor. Sorun devam ediyorsa Winsock kataloğunu sıfırlamak için nets boşluk winsock boşluk reset yazmamız gerekir ve işlemleri tamamlamamız gerekir. Daha sonra 2 nokta end echo echo iyi günler pause exit yazıp komutumuzu bu şekilde tamamlayabiliriz. Bunu BAT dosyası olarak kaydetmemiz gerekir. Dosya menüsü, farklı kaydet. Kaydetmek istediğiniz konumu seçmeniz gerekir. Önerim, ben masa üstüne kaydedeceğim ama siz C dizinine kaydedin. Lazım olduğu zaman hem silinmez. Oradan dilediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İsmine dilediğiniz ismi verebilirsiniz ama uzantısı BAT olmak zorunda ve kayıt türü tüm dosyalar olsun. Nokta uzantısı BAT olmak zorunda. Herhangi bir yanlış işlem yapmadık ise bu komutların çalışması gerekir. Çalıştırmak için üzerinde sağ tıklayalım ve yönetici olarak çalıştıralım. Yönetici olarak çalıştırmazsak hata verecektir komutlarda. İkincisi, komutları yanlış yazarsanız hata verecektir. Yönetici olarak çalıştıralım. Bakın, 5 saniye sonra CMD ekranımızın arka plan rengi değişti. Burada Türkçe karakterler kullanırsanız gördüğünüz gibi Wi-Fi kartınızın veya Ethernet kartınızı devre dışı bırakmak ister misiniz? Burada Türkçe karakter kullandığımız için bazı kelimelerin bozuk olduğunu görüyoruz. Bunu düzeltebiliriz. Burada mesela Türkçe karakterlerde I harfini, küçük I harfini kullanamazsınız. Aynı şekilde burada kullanmışız. Bu bir sorun değil ama değiştirelim. Görsellik açısından iyi olacaktır. Klavyeden Y tuşuna basalım. Bakın, bu komutun ardından internet bağlantımız tamamen gitti. Tekrardan internet bağlantılarını sorunlarını çözmek için Wi-Fi kartınızı ve Ethernet kartınızı etkinleştirmek ister misiniz? Tekrardan klavyeden Y tuşuna basalım.
Gördüğünüz gibi tekrardan internet bağlantımız geldi. Sorun devam ederse DNS önbelleğini sıfırlamak ister misiniz? Burada I harfini yine kullanmışız, Türkçe karakter. Klavyeden Y tuşuna basalım. Başarılı bir şekilde DNS önbelleğimiz sıfırlandı. DNS önbelleğini yeniden kaydetmek ister misiniz? Klavyeden Y tuşuna basalım. Ki bakın, bağlantı sorunlarınız devam ederse IPv4 adresini serbest bırakmak ister misiniz? Evet diyelim. IPv4 adresini yenilemek ister misiniz? Evet diyelim. Sorun devam ederse güvenlik duvarlarını sıfırlamak ister misiniz? Yine klavyeden Y tuşuna basalım. Sıfırlansın. Sorun devam ediyorsa IP yapılandırılmasını sıfırlamak ister misiniz? Bazı alanların bu şekilde sıfırlandığını göreceksiniz. Bu işlemin ardından sorun çözülüp çözülmediğini gözlemleyin. Sorun devam ederse Winsock kataloğunu sıfırlamak ister misiniz? Bu işlemin ardından işletim sistemini yeniden başlatmanız gerekir. Bu kısımda uyarıyı verecektir. Ve komutlarımız bitti. Herhangi bir tuşa basarak CMD ekranından çıkabiliriz. Net Winsock Reset komutunun ardından en son komut, yani mutlaka işletim sistemini yeniden başlatmanız gerekir. Arka planda çalışan uygulamalar varsa bunları kapatıp bu CMD ekranından çıkıp işletim sistemini yeniden başlatmanız gerekir, değişikliğin geçerli olabilmesi için. BAT dosyasıyla bu şekilde internet bağlantı sorunlarımızı çözmeye çalışabiliriz. Bunları eğer bu şekilde yazmak istemiyorsanız, elle tek tek girmek istiyorsanız elle CMD'ye tek tek girebilirsiniz. Örnek olarak biz bu komutları yazmıştık. CMD yönetici olarak açıp bu kısma tek tek elle de girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi internet bağlantımız gitti. Tekrardan açmak için bunu neden yapıyoruz? Bazen oturum açtığımız zaman internetimizi algılamıyor. Bu komutla internetimizi yenileyerek, internet bağlantımızı yenileyerek gelmesini sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi tekrardan bağlantı sağlandı. Diğer komutları da aynı mantıkla yapabilirsiniz. Bu komutlara rağmen sorun devam ederse daha önce onlarca çözüm önerisinin yer aldığı video hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda sadece komutlar ile internet bağlantımızı nasıl sıfırlayabiliriz, sorunları çözebiliriz, bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.